Kardeşlerim! Basın mensupları, saygıdeğer vatandaşlar ve kıymetli kardeşlerim, hoş geldiniz. Burada dün Konya Şehir Hastanesi'nde katledilen kardeşimiz Ekrem için toplandık. Dün tarihe kara bir leke olarak geçti. Katil kim? Katil kim? Katil bir kişi değil.
Katil kim? Katil kim? Katil kim? Katil kim? Katil kim?
Bu katliam sadece bir insan, bir hasta, bir hasta yakını, bir hekim katliamı değil. Bu toplumsal bir kıyım, toplumsal bir cinayettir. Sağlıkta şiddet sadece şiddet göreni değil, her birimizi, toplumun her kesimini ilgilendirmektedir. Acıyla doluyuz. Yılların emeğiyle yetişti Ekrem. Ailesinden, eşinden, yetim bıraktığı yavrularından çaldığı vakitlerle hastalara faydalı olmaya çalıştı. Halkı için gece gündüz fedakarca hizmet etmeye çalıştı. Bugün Ekrem için gözyaşı döküyoruz. Biliyoruz ki her geçen gün artan ve canımızdan can alan sağlıkta şiddet olaylarını önlemek için pek çok şey yapılabilirdi. Yapılabilir. Birçok şey yapılabilir. Duyuyor musun bizi bakanım? Görüyor musun beni bakanım? Bize bak!
Hekimler burada, bakan nerede? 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 Hekimler burada, bakan nerede?
Sayın Bakan, bizi ne zaman göreceksin? Bizi ne zaman muhatap alacaksın? Yoksa Kayseri'ye Ekrem'in cenazesini omuzlamaya mı gittin? Ya da can güvenliğin nedeniyle odanda mı oturuyorsun? Dün Ekrem'i poliklinik odasında katlettiler. Dün Ekrem'i göğsünden altı kurşun çıkardılar. Duyuyor musun bizi? Ekrem öldü Sayın Bakan. Sağlıkta şiddeti durdurmak isteseydiniz, böyle bir niyetiniz, bir hedefiniz olsaydı, Ersin, Kamil gibi nice kardeşim bugün bembeyaz önlükleriyle aramızda olurlardı. Yoklar. Ekrem dün öldü. Benim kardeşim öldü. Her gün hayatımızla tehdit ediliyoruz. Güvensiz çalışma ortamlarımız var. İnsani olmayan şartlarda çalışıyoruz. İtibarsızlaştırılıyoruz. Şiddetin, hakaretin önü alınmak yerine önünü açan medya çalışmaları yapıyorsunuz. Bizi ötekileştiriyorsunuz. Biz hekimiz. İnanması çok mu zor sayın medya? Düz hekimiz. Dümdüz. Doğruyuz. Dimdik buradayız.
Bir daha söyleyeyim, biz kimiz? Biz öğretmen çocuklarıyız. Biz polis çocuklarıyız. Biz gariban çocuklarıyız. Biz çiftçi çocuklarıyız. Biz çoban çocuklarıyız. Biz milletvekili çocuklarıyız. Biz bu vatanın beyaz önlüklü evlatlarıyız. Önlüğümüze çaldığınız karalar yetmedi, şimdi de kana bulandı. Bu kıyımı durdurun. Ekrem öldü, dün kardeşim öldü. Duyuyor musun Sayın Bakan? Yoksa odanda, rahatta, koltuğunda beni mi izliyorsun? Koltuğunuz serin mi Sayın Bakan? Bizim yüreğimiz yangın yeri. Hissediyor musun sıcaklığını? Hissediyor musun? Artık yeter. Sağlıkta artan şiddete karşı sesimizi duymuyorsunuz. Acilen taleplerimizi ilettik. Görmüyorsunuz. Ek maddeler önerdik Türk Ceza Kanunu'na. Yok sayıyorsunuz. Açıklamalar, eylemler, toplantılar yapıyoruz. Yok. Sağlık Bakanlığı'nın önünü aşındırdık. Şiddete uğrayan sağlık çalışanları için acil şiddet hattı kurmak zorunda kaldık. Önemsemediniz. Sahici adımlar atmaya ne zaman başlayacaksınız?
Bizler, hekimler itibarsızlaştırılıp gözden çıkarıldık. Onurumuzla sınanıyoruz. Tüm bunlara rağmen de aylardır dimdik duruyoruz. Sağlık için savaşıyoruz. Yaşamak için savaşıyoruz. Yaşatmak için savaşıyoruz. Bizimle alay eder gibi sağlıkta şiddet yasası adı altında hiçbir derde deva olmayan gazımızı almak için yasalar çıkarıyorsunuz. Ve yine geç kalıyorsunuz. Sağlıkta şiddet yasanız Sayın Bakan dün uzman doktor Ekrem Karakaya'yı koruyamadı. Duyuyor musunuz? Bizler bu cinayetlere zemin hazırlayan faktörleri iyi biliyoruz. Daha fazla kar hırsıyla sağlıkçıları, hekimleri, her kim varsa hepimizi zorla, tehditle ölesiye çalıştıran, özel sermayenin gözünü doyurmak için hastalanma garantisi veren ve bir yandan da hekimleri, sağlık çalışanlarını her fırsatta kötüleyerek değersizleştiren SABİM'le 1000 tane şikayet hattıyla terör estirenler olduğunu gayet iyi biliyoruz. Sayın medya mensupları, bizi de mi yaftalayacaksınız? Bizim için ne diyeceksiniz? Öcü mü, böcü mü? Ne diyeceksiniz? Buradayız. Liyakatlıyız diye mi? Vergimizi tam ödüyoruz diye mi? Sınıfın en çalışkan çocuğuyuz diye mi? Şiddet gelini bilmiyoruz diye mi? Ne diye bizi ötekileştiriyorsunuz? Bize vurunca, biz ölünce ne kazanıyorsunuz? Bizim içimizden bazıları gazeteci çocuklarıdır. Biliyor musunuz? Bu bir grup faaliyeti değildir. Bu bir terör işi değildir. Dün kardeşini katlettiler. Bu yas günüdür. Bayramı bize zehir ettiler.
Yastayız! Anlamıyor musunuz? Ankara bize kulak ver. Türkiye bize kulak ver. Tükeniyoruz. Can çekişiyoruz. Hekimler can çekişiyor. Öldürülüyoruz. Ötesi var mı? Cephede savaşan, askerine kurşun sıkan halk olur mu? Durumumuzun özeti budur. 7-8 Temmuz Perşembe ve Cuma günü tüm Türkiye'de, tüm sağlık kurumlarında yasta olduğumuzu bildiririz. Yastayız, isyandayız. Sözlerime son verirken meslektaşıma Allah'tan rahmet, acılı ailesine, yakınlarına ve tüm kardeşleri bizlere sabırlar diliyorum. Hepimizin başı sağ olsun. Sayın Bakanım, başın sağ olsun. Ben bir hekim oldu. İyi ki hekimim. İyi ki hekimim. İyi ki Türk hekimiyim. Bu vatana, bu şanlı bayrağa hizmet etmekten her zaman onur duyuyorum. Hep beraber söyleyelim. İyi ki hekimim. İyi ki hekimim. İyi ki hekimim. İyi ki Türk hekimiyim.
İyi ki Türk hekimiyim.
İyi ki Türk hekimiyim.
Duyuyor musun Sayın Bakan? Koltuğun rahat mı, serin mi diye tekrarlamak isterim. Biz yüreğimizdeki yangınla her yeri ateşe veriyoruz. Sıcaklığını hissediyor musun? Tekrar söylüyorum Sayın Bakan. Biz sadece hekimiz. Bizi ötekileştirmeyi bırakın. Bizi yaftalamayı bırakın. Biz kardeşimizin acısıyla bir araya geldik. Yasımızı tutalım, izin verin. Yastayız çünkü dün kardeşimiz öldü. Bizi anlamanızı bekliyoruz.